Dediğim gibi gece avlarında yavaş yavaş saracağınız bir yem. Yeşil yemleri mutlaka deneyin gece avlarında. Güzel. Evet.
Hanımlar beyler, bugün bir gece avı yapacağız. İnşallah size birkaç tane trik göstereceğim. Ama fena bir soğuk hava var. Şöyle gördüğünüz gibi tulumların içinde bekliyoruz. Vallahi gece avıyla ilgili size şunu söyleyebilirim. Ağır dolama çok önemli. Avlandığınız merayla ilgili hani böyle derinlik konusunda bilginiz olması lazım. Biz şu anda bir nehirin içinde avlanacağız. İnşallah şöyle bir iki görüntü çıkarsa faydalı bir şey olur. Yavaş dolama çok önemli. Akıntıya karşı akıntının ters istikametinde atıp dolamak önemli. İnşallah hadi bakalım, biz de merak ediyoruz yani. Bu avda Lucky John Tioga kullanacağım. Lucky John Tioga yeşil simli bir yem. Ay ışığında, gece karanlıkta çok güzel sonuçlar aldık. Tırtıklı bir yapısı var. Vibrasyon gibi etrafa böyle ben buradayım diyen bir yem. Bir de şeye dikkat edin. Atışlarda, aralarda yeminizi mutlaka kontrol edin. Gece avında görmediğimiz için bazen iğnenin üst tarafına dolaşıyor. Onu videoda da hatırlatırım aklıma gelirse. Biraz ısınayım abi, çok soğuk dışarıda. Şu an saat 4.30 civarı. Su düşmeye başlıyor. Gelgitler programını kullanıyorum bu arada. Suyun şişip kalkması, inmesi için. İnşallah. Hadi bakalım. Devam edeceğiz.
Evet beyler. Gece avında şöyle Lucky John Tioga'nın kokulusu şöyle bakın. Hadi. Şu kuyruğa dikkat sadece. Bak. Şu kuyruğu şöyle ortaladıktan sonra zokamızı şöyle saplıyoruz. Bakın. Tabii önce bir ölçün yani. Şuradan çıkacak işte. Şu kuyruk şöyle alta bakacak bakın. Güzelce getirdik. Şuradan çıkardık. Harika. Şu şekilde kuyruk şimdi şöyle yani.
Yavaş yavaş doluyoruz. Hem sessiz hem yavaş. Olabildiğince yavaş. İşte gece avlarında yavaş dolayan makineler çok iyi. Yavaş yavaş doluyoruz. Sadece burada size tavsiyem, arada yeminizi kontrol edin. Atıştan dolayı bazen şöyle olur. Siz de boşa atış yaparsınız. Buna dikkat edin. Yani yeminizin dolaşıp dolaşmadığına dikkat edin. Çok önemli bir bilgi. Yavaş dolayın, sessiz olun. Işığınıza dikkat edin. Çok fazla suya ışık tutmayın. Yavaş yavaş dolayacağız. Evet, bir şey aldık, hadi bakalım. Yavaş. Kaldır, kaldır, kaldır. Balık. Evet beyler. Güzel bir balık aldım. Evet. Lucky John Tioga'nın yeşiline. Evet. Güzel, kiloya yakın bir bebek. Güzel bir erkek.
Güzel bir erkek aldım beyler. Evet. Güzel. Yeşil Tioga bu. Yani güzelliğine bakın. Evet. Hadi bakalım. Güzel balık. Güzel bir balık. Dediğim gibi gece avlarında yavaş yavaş saracağınız bir yem. Yeşil yemleri mutlaka deneyin gece avlarında. Güzel. Evet. Evet. Tioga şöyle tırtıklı yapısıyla hem titreşim yapıyor suda hem de güzel bir kuyruk yapısı var. Bir de bu yeşil simli. Güzel. Hadi devam.
Hanımlar beyler, durum böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tabii tüm detayları veremiyoruz. Suya fazla ışık vermememiz lazımdı. Bir tane balık aldık. Devam edeceğiz. Fazla görüntü alamıyoruz. Işıksız avlanıyoruz çünkü. Karanlıkta avlanıyoruz. Güzel bir şeyler çıkarsa daha sonra bilgi veririm. Şimdilik böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Rast gelsin arkadaşlar.